Merhaba sevgili gençler. Deşifre Edebiyat'a hoş geldiniz. Ben Hatice hocanız. Edebi sanatlar konu anlatımlarında teşhis ve intak sanatıyla devam ediyorum. Benim size tavsiyem birinci videodan itibaren izlemeye başlayın. Yani birinci videoda teşbih ve istiare sanatlarını anlatmıştım. İkinci videom tenasip, tenasüp ve e, tezat sanatı oldu. Teşhis ve intak sanatı da üçüncü sanatlarımız. Çünkü bazen daha önceden e, anlattığım sanatları e, yeni sanatları anlatırken de kullanabiliyorum. Şiirler üzerinde bakın bunu anlatmıştım diyebiliyorum. O yüzden e, sırasıyla izlerseniz sizin için daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. E, teşhis ve intak sanatlarını aslında biliyorsunuz kolay bir e, sanattır her ikisi de. E, o yüzden çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Hemen konu anlatımına başlayalım isterseniz. Teşhis ne demektir? Siz bunu ortaokulda ilk defa dinleyenler için ortaokulda teşhis diye görmediniz, kişileştirme diye gördünüz. Şimdi bunun teşhisin kişileştirme olduğunu aklımızda nasıl tutalım? Teşhis kelimesi Arapça bir kelimedir ve Arapça kelimelerde bakın Ş, H, S kelimesi şahıs kelimesini verir size. Şahıs da ne demektir? Zaten şahıs da kişi demektir. Dolayısıyla teşhis, şahıs, kişileştirme bu şekilde aklınızda kalabilir. Şimdi sanatımızın anlamına bakalım. İnsana ait özelliklerin insan olmayan varlıklara mal edilmesiyle gerçekleştirilen mecazlı bir anlatım özelliğidir. Eğer insana ait özellikleri insan olmayan varlıklara veriyorsanız teşhis sanatı yapmış oluyorsunuz. Hatırlayacak olan mutlaka vardır aranızda. Ben demiştim ki her teşhis sanatında aynı zamanda ne vardı? İstiare videosundan hatırlayacaksınız. Kapalı istiarede vardı. Ama her kapalı istiarede teşhis yoktu. Ee, neden her teşhis sanatında kapalı istiare vardır gençler? Çünkü orada da bir şey insana benzetilir ama e, insan kelimesi kullanılmadığı için kapalı istiare vardır. Şimdi örneğimize baktığımızda bir bulut gezer yayla yayla Anadolu'yu, bir baştan başa selam götürür. Şimdi burada bulutun gezmesi ve bulutun selam götürmesi, özellikle selam götürmesi insana ait bir özelliktir. İnsana ait bir özelliktir. Ama bu özellik neye verilmiştir? Buluta verilmiştir. Burada kişileştirilen varlık, bunu da yazayım isterseniz. Çünkü bazen soruyorlar. Kişileştirilen Varlığımız buluttur. Bazen mesela bunu veriyorlar şiiri. Yukarıdaki şiirde aşağıdaki varlıklardan hangisi kişileştirilmiştir diyorlar. Ee, evet, kolay bir soru tarzı ama bu şekilde de karşınıza çıkar. Hemen diğer örneklerimize bakalım. Aynalar, bakmayın yüzüme dik dik. İşte yakalandık, kelepçelendik. Burada kişileştirilen varlık nedir? Aynalardır. Hangi yönüyle kişileştirilmiştir? Yüzüme bakmak, dik dik bakmak yönüyle kişileştirilmiştir. İnsana ait bir özellik neye verilmiştir? Şu arkadaşa verilmiştir. Dinle yolcu, bu su onun sesidir. Sinsi adımlarla akşam yürüyor. Burada kişileştirilen varlık akşamdır. Sinsi adımlarla yürümesi. Çünkü sinsi olmak ve yürümek özelliği neye aittir? Kime aittir? İnsana aittir. Haliç'te bir vapuru vurdular dört kişi. Demirlemişti. Eli kolu bağlıydı, ağlıyordu. Burada kişileştirilen nedir? Vapurdur. Vurulması olabilir. Eli kolunun bağlı olması olabilir, ağlaması olabilir. Bu yönleriyle kişileştirilmiştir. Bir de intak sanatımız var. Genellikle teşhisin olduğu yerde oluyor intak sanatı. Daha doğrusu intağın olduğu yerde oluyor. Şimdi baktığımızda intak sanatını bir öğrenelim daha doğrusu. İnsan dışındaki varlıkları biz kişileştirildi, kişileştirdiğimizde teşhis olur. İnsan dışındaki varlıkları konuşturduğumuzda intak olur. Bu nasıl aklınızda kalsın? Bakın intak derken N T K, nutuk, nutuk atmak. Nutuk atarken biz konuşur muyuz? Bana nutuk atıp durma deriz hani konuşmak. Konuşup durma karşımda. Bana nutuk atma kardeşim. Konuşmak. Bu N T K'den aklınızda kalsın. Her intak sanatında teşhis sanatı vardır. Ancak her teşhiste intak yoktur. Yani ne demektir? Zaten siz konuş, e, önce kişileştirirsiniz. Daha sonra konuşmak isterseniz konuşturursunuz. Ama her teşhiste e, kişileştirdiğiniz varlığı konuşturmayabilirsiniz gençler. Buna dikkat edelim. Özellikle masallarda ve fabıllarda teşhis ve intak sanatından çok yararlanılır. La Fontaine'in fabıllarından hatırlayacaksınız. Orada tilki, karga, kaplumbağa, tavşan genellikle insan gibi davranırlar ve konuşurlar aralarında. Şimdi bakalım. Benim adım Dertli Dolap, suyum akar yalap yalap. Böyle emreylemiş çalap, derdim vardır inilelim. Bakın burada bir konuşma durumu var. Konuşan nedir? Dolaptır. Dolap konuştuğu için, konuşma cümleleri verildiği için intak sanatı yapılmıştır ve aynı zamanda kişileştirilmiştir. Ben ki toz kanatlı bir kelebeğim, minicik gövdeme yüklü kaftağı. Burada da kelebek fark ettiyseniz işte ben ki toz kanatlı bir kelebeğim diyerek konuşturulduğu için intak sanatı, konuşturma sanatı yapılmıştır. Şarkılara baktığımızda şöyle iki tane ünlü şarkımız var. Hele hele şu şarkının, şarkının tamamında e, teşhis ve intak sanatını görebilirsiniz gençler.
Teoman'dan bir şarkımız var. İstanbul bugün yorgun, üzgün ve yaşlanmış diye başlayan ya da e, bu şekilde olan bir şarkıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bakın, İstanbul'un yaşlanması, üzgün olması, yorgun olması, kilo alması, ağlaması, rimellerinin akması, bunların hepsi insana ait özelliklerdir ama İstanbul'a yüklendiği için teşhis sanatı yapılmıştır. Diğeri, Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin? Nasıl derim terk etti, bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti. Alay ettiler diye devam ediyor. Şimdi uzatmadan. Burada Deniz ve Mehtap kişileştirilmiş. Bakın, sordular seni neredesin? Gördünüz mü? Sonra alay etmeleri, anlamaları, e, Mehtap'ın konuşması. Bakın şurada intak sanatı var. Bu şiirde dedim ya, bu şarkıda hem teşhis hem intak sanatı var. Şurada Mehtap'ın konuşmasını zaten almış. Deniz'in gülmesi, kişileştirme sanatı. Biterse gözyaşın al dedi derken şurada da intak sanatı yapmıştır. Aslında dediğim gibi kolay bir sanat oldu. Her ikisi de teşhis ve intak sanatlarının kolay olduğunu söyledim. Sadece burada tekrar ediyorum, dikkat etmeniz gereken iki tane nokta var. Birincisi, teşhis sanatının olduğu her yerde kapalı istiare de vardır. Bunu unutmayacaksınız çünkü bazen seçeneklerde, yani siz şiirde şu şiiri verdiler diyelim. Bariz bir şekilde teşhis olduğunu biliyorsunuz ama seçeneklere bir bakıyorsunuz teşhis yok. Seçeneklerde kapalı istiare olduğunda cevap o oluyor. Bu bir, buna dikkat ettik. İkincisi de şuna dikkat edeceksiniz. Her intak sanatında teşhis vardır ama e, her teşhiste intak sanatı yoktur. Bunu da bilmeniz bence sizin için önemli olsun diyorum. Videomuz bu şekilde. Kolay bir video oldu. Faydalı olmaya çalıştım elimden geldiğince. Yeni bir videoda, yeni bir edebi sanatlar video anlatımında görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın gençler.